Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Ben Kayra Bingöl. Bu da Zümracım Gözük. Bu da kardeşim Zümra Bingöl. Arkadaşlar bugün videomuzun başlığından da anladığınız üzere çok güzel, çok harika bir içerik videosu sizlerle beraber. Bugünkü içeriğimizin yani bugün videomuzun konusu şu arkadaşlar. Benim kardeşim Zümra'nın yarın, yani 28 Mayıs'ta, belki ben bu videoyu yarın yetiştirebilirim. Yapma Zümra'cığım, bekle, dur dur. Arkadaşlar sürprizi gösterme. Arkadaşlar Zümra'nın yarın doğum günü. Yani bu video eğer 28 Mayıs'ta ulaşırsa şöyle söyleyeyim ben sizin için, bugün doğum günü. Ama şu anda 27 Mayıs günlerden çarşamba arkadaşlar. 3'e kadar bizim de bir sokağa çıkma iznimiz vardı. Ben de gittim. 3'e kadar sokağa çıktım. Paten falan kaydık. Zümra skuterını sürdü. Bisiklet sürdük. Ve şimdi eve geldik. Ben de yemek falan yedim. Biraz dinlendim. Fırsat bulmuşken bu videoyu da sizlere çekmek istedim. Hemen arkadaşlar lafı uzatmadan videomuza girmek istiyorum. Kardeşim Zümra'ya aldığım doğum günü hediyesi arkadaşlar. Benim Zümra'ya aldığım doğum günü hediyesi bugün sipariş etmiştik arkadaşlar. Armağan Oyuncak'tan sipariş etmiştik. Bildiğiniz üzere koronavirüs nedeniyle AVM'lerde şu an şubeleri açık olmadığı için internet üzerinden online sipariş verebiliyorsunuz siz de. Siz de verebilirsiniz arkadaşlar. www.armaganoyuncak.com adreslerinden siz de siparişlerinizi verebilirsiniz ve güvenle birkaç gün içinde de en fazla 7 iş günü içinde de kapınızda oluyor arkadaşlar. Ben annemin çalıştığı yere, iş yerine göndermiştim, İnönü Üniversitesi'ne. Oradan anneme gelmiş, annem almış ve bize getirmiş. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Arkadaşlar Zümra'nın hediyesi ben aldım. Zümra'cığım gel. Bu videomuzun konu. Gel bakalım prenses. Bu videomuzun konu Zümra Bingöl. Tamam Zümra'cığım, çıldırmayalım. Şimdi ufak da bir balonlarımızla kutlama yapalım. Balonları getir Zümra'cığım. Bir kutlama yapalım, açılış töreni. Bu arada arkadaşlar Zümra'nın doğum günü videolarını da atmışım. Zümra'nın doğum günü biz dün de... Dur Zümra'cığım. Zümra'nın doğum günü arkadaşlar biz dün de kutladık. Ayrıca bir kutlama daha yaptık. 3 kutlamadan oluşuyor. Zümra'nın 3 gün 3 gece sürüyor. Dediğim gibi arkadaşlar TikTok at, yani et işareti biliyorsunuz arkadaşlar, @kayra_nur yazarsanız benim Kayra Bingöl yani TikTok hesabım. Zümra'nınki de et işareti yine aynı şekilde Small Queen 44 SMALL Q işareti EEN alt tire 44, onunki de Small Queen 44. Yok pardon arkadaşlar, onda alt tire yoktu. Zümra'nınki Zümra Bingöl, benimki de Kayra Bingöl. TikTok'ta attığımız o son videoyu da izleyip beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Bu arada TikTok'ta da arkadaşlar 138 falan bir takipçim oldu benim. Çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer bilmeyenler varsa açıklama kısmında da paylaşacağım. Açıklamaya koyacağım alttan, videonun altından gidebilirsiniz ve takip ederseniz de çok sevinirim arkadaşlar.
Şimdi kutlamamıza başlıyoruz. Hop. Bu arada arkadaşlar belki sorabilirsiniz Zümra kaç yaşına girdi diye. Önce ben söylemeden siz tahmin edin Zümra kaç yaşına girdi. Zümra arkadaşlar 4 yaşına girdi. Uuu, yani yarın girecek. Yarın 4 olacak arkadaşlar. Büyüdü. Anaokuluna başlayacak bu Eylül'de. Anaokuluna başlayacak bu küçük çocuk. Tabii eğer inşallah korona biterse dua edin arkadaşlar.
İnşallah bitmez.
Dediğim gibi arkadaşlar kargomuz geldi. Bakalım ben ne almış. Tabii ben kendimin ne aldığını biliyorum arkadaşlar. Ama Zümra bilmiyor. Yani en ufak ya biraz fikir verdik tabii. Herhalde anladı. Ama tam olarak bilmiyor. O da görünce çok şaşıracak. Hadi o zaman açalım hemen. Zümracığım şimdi biz bunu nasıl açacağız? Bu arada Aras kuryeden gelmiş. Şimdi Zümracığım biz şunu nasıl açacağız? Arkadaşlar siz benim kargo açışlarımı bilirsiniz. <laughs> Ağzımla, elimle, yüzümle her yerine girerim ben kargoya. Şu anda elimle bir başladım açmaya. Bayağı da sıkı paketlenmiş. Hem korona tedbirlerinden dolayı da arkadaşlar. Wow, direkt yırttım ben poşeti. <laughs> Ya bu kaç kat? Aa! Arkadaşlar bu kaç kat? Ve bu ne? <laughs> Dur dur.
Elsa. Arkadaşlar bir de yani benim de annem.
Arkadaşlar Zümra'yı az önce duydunuz.
Bilirsiniz yani baba.
Zümra'cığım bir saniye canım. Zümra'yı az önce duydunuz. Elsa dedi. Bakalım Elsa mı değil mi? O da bilmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Elsa Dur bir Zümra'cığım.
Elsa ya da arkadaşlar bilirsiniz. Yani gel.
Elsa olduğunu düşünüyor ama Elsa mı değil mi bilmiyor arkadaşlar. Biz de beraber Zümra ile bakacağız ve oyuncak incelemesi yapacağız.
Dur size ben de abla size ben de.
Oyuncak incelememizi yapacağız. Dur Zümra'cığım. Zümra'cığım bir dakika ablacığım. Bir dakika canım.
Arkadaşlar yani
Zümra ama bak sen de konuşacaksın sıra sıra. Arkadaşlar Zümra YouTube videosu çekmeyi öğreteceğim. TikTok öğrettik de TikTok kendi başına da çekiyor. Zaten arkadaşlar Zümra benim TikTok hesabımı benden daha aktif bir şekilde kullanıyor. Paramparça. Bu ne? Bir şeyler gelmiş. <laughs> Bir bakayım. Bir şeyler gelmiş. Bu ne? Ha tamam. Tamam arkadaşlar evet. Bakıyorum önemli bir şey diye.
arkadaşlar 3 karne yani benimse.
Tamam arkadaşlar bu yani sipariş bilgi. Dur Zümracığım. Ablacığım sen biraz şurada durur musun? Hadi lütfen gel. Aferin. Sen konuksun. Konuklar burada durar. Kayra Bingöl'ün kanalında her zaman konuklar Kayra'nın yanında durur. <laughs> Arkadaşlar bu da şey yani sipariş bilgilerimiz falan yazıyor. Adres bilgileri bir şeyler yazıyor. Ödeme falan. Zümracığım oturur musun? Lütfen. <laughs> Zümra sevinçten çıldırdı herhalde.
<laughs>
Zümra otur şimdi sana sorular soracağım. Sence bunun içinden ne çıkacak?
Bilmem. Bilmem.
Bilmiyor musun?
Aa! Arkadaşlar her şey iyi güzel gidiyordu da ne oldu? Bir de bunu kat kat yapmışlar Allah'ım. Zümra koş makas getir ablaya. Açılmıyor bu. O tamam. Neydi ya? <laughs> Ve arkadaşlar uzun bir uğraşlardan sonra iki katmanımızı da çıkarttık. Bu arkadaşlar herhalde ikili poşet değil mi? Evet arkadaşlar aynen öyle. Hem buna hem buna sarmışlar. Arkadaşlar şu pakete bakar mısınız? Hayır bir de onun haricinde daha bu da var. Ay, çok güzel.
Bu benim boyum kadar.
Çok güzel arkadaşlar. Aa bak Zümra. Arkadaşlar da Zümra'ya diyorum ki al sana bunu aldım. Kutu boş.
Aa bak bu benim boyum kadar.
Boş kutu.
Bu benim boyum kadar.
Falan falan. Şaka şaka arkadaşlar.
Bu benim kadar.
Zümra'nın boyu kadar. Açıyoruz. Zarar vermeden açacağım da aslında şey ya.
Evet kafa.
Kartonmuş. Hay Zümra değil. Dur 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 dur. Açılıyor açılıyor açılıyor. Arkadaşlar herkes toplansın toplansın toplansın. Woo! Açıyorum, alkışlayacağız. Balonları fırlat Zümra, balonları fırlat sen. Balonları fırlat kameraya doğru.
Elsa.
Zümra gördü arkadaşlar ama sizin de görmenizi hemen istiyorum. Ama çıkmıyordu bu. <laughs> Çıktı sonunda.
Elsa.
Arkadaşlar Zümra'nın muhteşem ötesi hediyesi.
Benim
Zümra'nın en çok sevdiği, en çok bayıldığı ve en çok istediği oyuncak olan Elsa bebeği ona aldım.
buradan çıkarmayı çok zor.
Gel ablacığım. Sarılalım. Uy, doğum günün kutlu olsun. Balım al.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet, nasıl açacağım?
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Abi bunu açacağım.
Hadi hep beraber açalım arkadaşlarla. Bu arada arkadaşlar fiyatını sorabilirsiniz. Hani siz de almak için öğrenmek isteyebilirsiniz. Yorumlarda da zaten çoğu zaman yazıyorsunuz. Fiyatı 400 TL'ydi arkadaşlar. Tam burada da yazıyor hatta. Şöyle göstereyim size de. Hani bakın. Siz de görün. Ama görebildiniz mi arkadaşlar? Herhalde gördünüz diye düşünüyorum. Tam arkadaşlar 399 lira 90 kuruş. Yani düz olarak 400 diyebiliriz arkadaşlar. 400 TL'de. Bakalım 400 liraya değecek mi? Gerçi arkadaşlar biz zaten tüm oyuncaklarımızı Armağan Oyuncak'tan alıyoruz. Şimdi şöyle arası tabii Toyshop'tan da alıyoruz da genel olarak hani Armağan Oyuncak hem daha yakın hem daha bildiğimiz, hani bizim daha bildiğimiz bir yer. O yüzden oradan alıyoruz ve 400 lirayı buna verdim. Uzun bir zamandır harçlıklarımı biriktirdim ve kardeşim doğum günü için şuna 400 lira ver. Şuna. Lan ben niye buna 400 lira verdim? <laughs> İsyan. Neyse arkadaşlar yok yok şaka yapıyorum tabii. Onun için her şey feda olsun. Şimdi arkadaşlar açacağız. Disney Frozen 2. Elsa arkadaşlar. Elsa bebeğimiz. Öncelikle bir kutusunu inceleyelim. Aa, botları varmış. Çok güzel.
Bakayım mı?
Aha, botları varmış. Saçlarını çok merak ediyorum. O zaman açalım.
Bok yiyelim mi? Ya bok demedim, bokları bokları.
Açalım. Aha, tamam hadi Zümra'cığım. Şimdi sus.
Bok demedim, bokları.
Açılım yapacağız. Tamam Zümra'cığım. Zümra.
<laughs>
Arkadaşlar Zümra çok mutlu oldu. Mutlu oldun mu Zümra? Sevindin mi? O zaman hadi git balonlarla bir kutlama yap bize. Biraz şenlik yap bize oğlum. Arkadaşlar burada bir bant var. Şimdi o bantı çıkartacağım. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Siz bugün çarşamba günü ya da perşembe atmışsam eğer dün çarşamba günü çıktınız mı sokağa, saat 3'e kadar iznimiz